Hikayeye geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Merhabalar, benim adım Ahmet. Bugün size bir kasabadan bahsedeceğim. Burası asla gitmemeniz gereken bir kasaba. Güvenliğiniz için size adını veya yerini söylemeyeceğim. Ama size şunu söyleyebilirim ki, eğer bu şehirde olabileceğinizi düşünüyorsanız oradan gidin ve arkanıza dahi bakmayın. Yaşadığım bu olay uzun bir zaman önce başıma geldi. 2006 yılının Temmuz ayıydı. Arabamla yolda gittiğim bir esnada benzinim bitti ve oldukça ıssız bir yerde kala kaldım. Son birkaç aydır arabanın benzin göstergesinde problemler vardı ancak hiçbir şekilde baktırmaya fırsatım olmamıştı. Saatlerdir yolda olmanın verdiği stres ve yorgunluktan dolayı da en son ne zaman benzin aldım ya da nerede durdum onu bile hatırlamıyordum. Harita bilgim pek olmadığı için de nerede olduğumu tahmin dahi edemiyordum. Bana yolumu gösterebilecek ne bir tabela ne de bir işaret vardı. Bir anda aklıma otostop çekmek ve en yakın benzinliğe giderek benzin almak geldi. Bu benim için biraz korkutucu olsa da cesaretimi topladım ve otostop çekmeye karar verdim. Öğle vakti güneş tam tepeden vuruyordu ve fazlasıyla kavurucu bir sıcak vardı. Sıcaktan dolayı başım çatlıyor gibiydi. Sıcağın alnında dikilmekten kıyafetlerim ter içindeydi. Yorgun kolum bir yolculuk yapma umudum gibi havada asılıydı. Tam umutlarım tükendiği anda uzaktan kırmızı bir kamyonet göründü. İçimden lütfen dur, lütfen durun diye tekrarladım. Başparmağımı sonuna kadar dışarı çıkardım. Kamyon sonunda yavaşlayıp durana kadar kollarımı durmadan salladım. Araban oradaki mi diye sordu direksiyonun başındaki adam. Evet efendim, benzinim bitti dedim. Atla dedi. Bir sonraki durakta sana biraz benzin getiririz. Şoförün gerçek adını söylemek istemiyorum. Bu yüzden onu anlatırken sizlere ondan Mehmet diye bahsetmek istiyorum. Yolculuk esnasında içimden Mehmet ne kadar iyi biri diye geçiriyordum. Yeni tanışmış da olsak ailesi hakkında konuşmaktan kesinlikle hoşlanıyordu. Ayrıca yollarda yaşadığı ilginç, eğlenceli hikayeleri de hiç sıkılmadan anlatıyordu. Uzun bir sohbet olmuştu ve biraz da olsa otostop konusundaki endişem azalmıştı. Bir süre sonra varmamız gereken bu kasabanın ne zaman ortaya çıkacağını merak etmeye başladım ve çok uzak olabileceğine dair endişemi ifade ettim. Ama bu durum Mehmet'i rahatsız etmiyor gibiydi. Sanırım onun yapacak çok daha önemli bir işi yoktu.
Başlarda gittiğimiz yol inişli çıkışlıydı ama daha sonra çimenleri ortada olan iki kahverengi şeritli düz bir yola dönüştü. Sonunda vahşi tarlalara bakan bir kasaba görebiliyordum. Zavallı ama tuhaf, değişik küçük kasaba, beyaz süslemeli soluk mavi evler, el yapımı işaretli birkaç tuğla ve harç işi, kasaba meydanı, büyük kırmızı ahır bulunuyordu. Arabalar alelade şekilde orada burada bırakılmış, bazıları da lastiksiz park edilmişti. Ama etrafta hiç insan görmedim. Böyle uzak bir mezra için şaşırtıcı değildi ama beni şaşırtan şey ahıra rağmen etrafta hiçbir hayvan görmememdi. Kasabada resmi bir akaryakıt istasyonu yoktu ama biz bir benzin pompası önünde eski bir garajda durduk. Mehmet dağınık garajda arama yaparken ben de kasabada birilerini bulsam iyi olur dedim. Mehmet de onlara niye burada olduğumuzu söyle ki bizim hırsız olduğumuzu sanmasınlar dedi. Kasabada büyük bir sessizlik olsa da çok tuhaf, iğrenç bir koku vardı. Sanki biri ya da birileri yakınlarda bir yerlerde çöp benzeri bir şeyler yakmış da kokusu kalmış gibiydi. Kasaba ıssız görünüyordu ama bir yerden yankılanan sesler duyabiliyordum. Belki de bir eğlence olduğu için herkes oradadır diye düşündüm ve bu yüzden yankılanan sesi takip ettim. Uzun otların arasından birbirini kovalayan iki çocuk ortaya çıktı. Uzakta ileri geri koşan, elmaları birbirine savuran çocuklar ve büyük bir elma bahçesi vardı. Yaklaştığımda bahçenin her tarafından kahkahalar ve eğlenceli çığlıklar geliyordu. Normal çocuk davranışı gibi görünüyordu ama sonra hepsinin köpek maskeleri giydiğini fark ettim. Küçük boy bir piknik masasında oturan ve pastaya benzeyen bir şeyle oynayan birkaç çocuk vardı. Pastadan, maskelerden ve çocuklardan dolayı bunun bir doğum günü partisi olduğunu kabul ettim. Mümkün olduğunca tehdit edici görünmemeye çalışarak üzerinde dolaştım ve sorgulamaya çalıştım. Eminim birisi o pastayı çocuklar için pişirdi dedim kendi kendime. Ama birden çocuklar aniden yaptıkları işi durdurdular ve bana baktılar. Sebepsiz yere bir anda titremeye başladım. Çocukların hepsi köpek maskesi takıyordu. Ancak bu maskelerin sevimli bir görünümde olmaması beni endişelendiriyordu. Sakin kalmaya çalışarak sevecen bir şekilde, "Üzgünüm ama çocuklar, bu maskeleri bir dakika çıkarır mısınız?" dedim. Çocuklar birbirlerine baktılar, sonra bana döndüler. Bu iş biraz tuhaf bir hal almaya başladı diye geçirdim içimden. Ama hemen ardından ortamı biraz yumuşatmak için "Peki kimin doğum günü?" dedim. Çocuklardan biri biraz yırtıcı bir ses çıkardı. "Aa, senin doğum günün mü?" diye sordum. Başka bir çocuk diğerini taklit etti.
O zaman sen misin, bu senin doğum günün mü diye birbirlerine sordular ve köpek taklidi yapmaya devam ettiler. Onlara anne ya da babalarınız nerede diye sordum. Ama bana hiç cevap vermiyorlardı. Onun yerine birbirlerine bakıyorlar ve bana dönüp hep bir ağızdan yırtıcı ve ürpertici bir ses çıkarıyorlardı. Biraz sinirli gözükmek ve konuşmalarını sağlamak için. Peki o zaman ama ebeveynlerinizi bulduğumda bu yaptığınız her şeyi duyacaklar dedim. Sanki ne dediğimi bile bilmiyorlardı. Oradan ayrılmak için ayağa kalktım ve arkamı döndüm. Ama az önce şakacı olan tüm çocuklar şimdi yan yana duruyorlar ve yolumu kapatıyorlardı. Onlara hareket etmelerini söylemek yerine etraflarından dolaşmak için sola doğru yürüdüm. Ama ben ne yöne gidersem onlar da o yöne doğru gidiyorlardı. Bir an sinirlerime hakim olamayarak kesin şunu diye bağırdım. Onları itmek istemedim. Onlar sadece çocuklardı. Ancak maskeleri çok farklı ve gerçekçi gözüküyordu. Hiçbir maske birbirine benzemiyordu. Her biri farklı bir köpek cinsine ait ve ifadeleri uysaldan öfkeliye doğru değişiyordu. Yolumdan çekilmeleri için 3'ten geriye doğru saymaya başladım. 3. Birkaç çocuk soluk alır gibi düşük tonda homurdanan sesler çıkarmaya başladı. Ama ben geri saymaya devam ettim. 2. Ve daha fazla çocuk garip ve kötü şekilde hırıltılara katıldı. Hareket etmeyeceklerini düşünerek ağır bir nefes aldım. Tamam o zaman. 1. Tam o anda çocukların hepsi bir ağızdan yüksek sesle havlamaya başladılar. Ne kadar vahşi ve öfkeli olabileceklerinden korktum. Kesin şunu diye emrettim ama onlar yalnızca daha yüksek sesle havladılar. İçlerinden biri bana çürük bir elma fırlattı. Onun bunu yaptığını gören diğer çocuklar da bana bir şeyler fırlatmaya devam ettiler. Ailenizi bulana kadar bekleyin diye bağırmaya başladım. Ama ben daha cümleyi söylerken anlamsız şekilde çürük elmalardan birini yüzüme doğru götürdüm. Garip ve istemsiz bir şekilde dikkatim dağılmıştı. Tam o anda dikkatim dağılmışken birkaç çocuk beni itti ve dengemi kaybettim. Geri düşmemle birlikte çocukların hepsi bana koştu, tekmeledi ve tırmaladı. Onları tek tek üzerimden attıktan sonra siz çocuklardaki sorun nedir diye bağırdım. Ama onlar hırıltılı bir şekilde solumaya, tekmelemeye ve tırmalamaya devam ettiler. Tüm bunları yaparken de rahatsız edici sesler çıkardılar. Köpek gibi ulumaları ve şiddetli yüksek sesler çıkarmaları başımı ağrıttı. Sinirlerim gittikçe bozulunca kendime hakim olamayarak çocuklara vurmaya başladım. O an güvenliklerini ya da ebeveynlerinin ne yapacaklarını umursamıyordum. Bir an olsun onlardan kurtulduktan sonra ise Mehmet'i tekrar bulabilmek için kaçtım.
Çocuklar beni kasabaya kadar kovaladılar. Biliyorum onlar sadece çocuklardı ama ürkütücü görüntüleri vardı. Uzaktan Mehmet'in kamyonunu gördüm ama etrafta onu göremedim. Beni kovalamaya devam eden çocuklar dikkatsizliğimden yararlanarak beni yakaladılar ve yere düşürdüler. Yine o tuhaf ve korkutucu veletlerle çevriliydim. Cehennem gibiydi. Kalkmaya çalıştım ama bu sefer üzerimde çok fazla çocuk vardı. Ne kadar bağırsam da yardım çığlıklarımın hiçbir karşılığı yoktu. Maskelerden birini yakalayıp çıkarmaya çalışırken lanet olası maskeleri çıkar diye bağırdım. Ama sanki kimse çıkaramasın diye sımsıkı bağlanmıştı. Havlamalar kahkahalara döndü ve bizi başka insanların izliyor olabileceğinden korktum. Birdenbire çocuklar aniden saldırmayı bıraktı. Hepsi başlarını bir yere çevirdi. Sanki senkronize bir şekilde hareket ediyorlardı. Hemen ardından da kafalarını çevirdikleri yöne sevinç çığlıkları atarak koşmaya başladılar. O an avazım çıktığı kadar Mehmet diye bağırdım. Sesim kilometrelerce yankılandı. Ama Mehmet'ten hiçbir iz yoktu. Çocuklar gözden oldukça uzaktaydı. Bu yüzden hala garajda arama yapmak için kamyona doğru koştum. Kimsenin bize yardım edip edemeyeceğini görmek için önce mağaza görünümlü bir yerde durdum. Ancak içeride kimse yoktu ve içerideki raflar genellikle boş ve tozla kaplıydı. Sonra ise dışarıdan bir kargaşa sesi duydum. Pencereden dışarı baktım ama kimseyi görmedim. Bu yüzden kapıyı biraz açtım ve kulağımı çevirdim. Bu seslerin çocuklarla ilgili bir şeyler olduğundan emindim. Bütün kasabadaki tek gürültü çocukların olduğu yönden geliyordu. Bir yanım garaja geri dönmem gerektiğini söylüyordu. Ama bir yanımda meraklı bir şekilde çocuklar bu davranışları için azarlanıyorlar mı diye bakmak istiyordu. Sonunda merakıma yenik düşerek boğuk, kederli bir çığlık duyana kadar yankıları takip ettim. Sesi duyduğum eve ulaştığımda evde kimse var mı diye bağırdım ve kapıya tıkladım. Ancak herhangi bir cevap alamadım. Sonra yine kargaşa sesleri gelmeye başladı ve sesi takip ettim. Kargaşa meyve bahçesine yakın bir tepenin dibindeki bir çiftlik evinden geliyordu. Eve varabilmek için o kadar hızlı koştum ki, eve geldiğimde içeri girmek için ne kadar tereddüt etsem de kapının önüne doğru düştüm. Kapı tamamen açıktı ve yerde köpek maskeleri vardı. Neler olduğunu bilmem gerekiyordu ama öğrenmeye de hazır değildim. Tekrar yardım için Mehmet'e bağırmayı düşündüm ama yine de ses çıkaramadım. Çığlıklar biraz azaldığında sundurma basamaklarını yukarı kaydırdım ve içeriye doğru baktım. Ama içeride kimseyi görmedim. Yalnızca girişte çocukların taktığı maskeler yerde duruyordu. Her ne kadar istemesem de olan biteni anlamak için içeri girmek zorunda kaldım.
İçimden alt tarafı birkaç maskenin merakı beni iğrenç seslere yaklaştırdı diye düşünüyordum. Yol boyu maskeleri izleyerek ilerliyordum. Maskelerse beni harap bir evden bodrum katına inen açık bir kapıya götürdü. Sesleri yakından dinlerken neler olduğunu anlamaya çalıştım. Sesleri çıkaranlar kesinlikle bu çocuklardı. İçeriden hırıltı sesleri, havlamayla karışık sızlanma sesleri geliyordu. İçim bir tuhaf olmuştu. Garip duygular içerisindeydim. Bir yanım çocukların hareketlerinden dolayı öfke kusarken, bir yanımda çocukların içinde bulunduğu durumdan dolayı üzüntü duyuyordu. Oraya gitmek istemedim ama olan biteni kendi gözlerimle görmeliydim. Kapının ucundan içeriye doğru baktım. Tek bir ampul odanın çoğunu aydınlatıyordu ama merdivenlere tam olarak ulaşamıyordu. Bu yüzden beklenmedik bir durum olursa diye karanlıkta saklanacağımı biliyordum. İçeride çocukları gördüm ve çoğu ışık altında bir merkezde toplandı. Görünüşe göre bir şeyler yiyorlardı. Yedikleri bir etti. Ne eti olduğunu tam anlamıyla göremiyordum. Ama görebildiğim en net şey yerken ağızlarından kanlar akıyor oluşuydu. Çocukların yüzlerini tarif etmem olanaksızdı. Çünkü çok kötü ve deforme olmuşlardı. İçimden peki bu ne eti diye düşündüm. Ama daha bunları düşünmeye vakit bulamadan çok daha mide bulandırıcı bir durum gördüm. Açık kapının içeriye doğru vuran rüzgarı tavanda asılı olan ampulün sallanmasına sebep oldukça çocukların önündeki etin ne olduğunu çok daha rahat gösteriyordu. Ve çocuklar benim saatlerdir adını bağıra bağıra aradığım yol arkadaşım Mehmet'i adeta canlı bir şekilde yiyorlardı. Bir anda korkudan nefesim kesildi. Aklımı kaybetmişçesine ne yapacağımı düşünüyordum. Çığlık atmamak için ağzımı sımsıkı kapattım. Oradan kaçmak istedim ancak onların beni duymaması için dua ediyordum. Evden olabildiğince yavaş ve sessiz bir şekilde çıktım. Ardından hızlıca mağazaya doğru yol aldım ve hemen bir barikat kurarak kendimi koruyabileceğimi düşündüm. Ne kadar bir zaman geçtiğini fark etmeden gece yarısı oldu. Çocukların uzaktan inleyen seslerini hala net bir şekilde duyabiliyordum. Korkmuş ve köşeye sinmiş bir şekilde beni aramaya koyulduklarını düşündüm. O sırada aklıma bir anda Mehmet geldi. Bana yardım edeyim derken zavallı adamı o korkunç yaratıklar yedi. Şu anda benzin bulmayı eskisinden daha çok istiyordum. Çünkü bu lanet olası kasabayı yakmak istiyordum. Birkaç saatin sonunda çocukların uluma sesleri ve iniltileri geçmişti. Bu yüzden kasabadan gizlice çıktım ve ormana doğru sürünerek gittim. Planım güneş doğduktan sonra bir ana yola çıkmak ve geldiğim yolun tam tersine koşarak kaçmaktı. Bir anda ormanın derinliklerinden bana doğru bir silüetin yaklaştığını fark ettim. Gelen şeyin ne olduğunu bilmiyordum. Uzaktan zar zor görülebiliyordu. Yalnızca yabani otların hışırtısını duyabiliyordum. Gelen o vahşi çocuklardan biriydi.
Beni duyduklarından ve diğerlerini uyaracaklarından korkuyordum. Ayaklarımın yakınında birkaç kilo ağırlığında kaya vardı. Bu yüzden onu aldım ve sımsıkı tuttum. Maskeli çocuklardan birini otların içinden sıçrayan bir hayvanı kaparken gördüm. Zavallı yaratığı yere yatırmış kemirirken benim canım yandı. Çocuk yemek yerken hırlıyordu. Bu yüzden yavaşça ona yaklaşsam beni fark edemez diye düşündüm. Bu ormandan ve kasabadan çıkmam gerekiyordu ve sanki önümdeki tek engel de o çocuktu. Yemeğini yediği sırada kafasını yavaşça kaldırırken nefesimi tuttum ve o çocuğun kafasına defalarca kez vurdum. Bu zamana kadar bunu bir çocuğa yapabileceğimi hiç düşünmemiştim. Ama güvenliğim için bunu yapmayı ve az da olsa Mehmet'in intikamını almayı istedim. Yavaştan güneş doğmaya başladı ve ben o sırada birdenbire oturup çocuğun vücudunu gözlemledim. Değişik bir vücudu vardı. Dişleri kocaman, gözleri iri ve deforme olmuş yüz şekliyle bayağı ürpertici duruyordu. Ben çocuğun vücudunu incelemeye dalmışken kasabadan tekrar kahkaha sesleri yükselmeye başladı. Birden yerimden fırladım ve tek çıkış yolum olduğunu düşündüğüm ana yola doğru koşmaya başladım. Yaklaşık 15 dakikalık aralıksız koşunun ardından da ana yola çıktım ve biraz yorgun bedenimi dinlendirdim. Aklımda hala onların hırıltı sesleri ve gözümün önünde ucube görüntüleri vardı. Onlar kimdi ve neden böyle davranışlar gerçekleştiriyorlardı hala bilmiyorum. Ama o günden sonra o kasabanın 100 kilometre ötesinden bile geçmedim.